Çok değerli izleyenlerim, biraz sonra seslendireceğim ve yorumlayacağım bu şiiri ünlü şairimiz Ümit Yaşar Oğuzcan intihar eden oğlu için yazmıştır. Bu muhteşem şiiri bestesiyle bir kez daha ölümsüzleştiren ünlü sanatçımız Timur Selçuk'u saygı ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad, makamı cennet olsun. Ah oğlum, beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Denizler ortasında bak, yelkensiz bıraktın. Öylesine kırdın ki bütün inançlarımı, beni bensiz bıraktın, beni sensiz bıraktın. Ah oğlum!